Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Değişiklik yaptım bugün canım takipçilerim. Çiçek rafımı hemen camımın yanına aldım ki bu çiçek rafımdan çiçeklerim bolca güneş görsün diye. Burada şu anda bodrum papatyalarım var. Zaman zaman çekim yapmak için evdeki olan bütün çiçeklerimden rafıma koyup görsel olarak böyle size videolar çekeceğim canım takipçilerim. Bakar mısınız bodrum papatyalarımıza? Harika çiçekler. Çok fazla renk alternatifim yok yine ama çok güzeller. Yani nereden baksanız gene 5-6 renk bodrum papatyam var. Muhteşemler canım takipçilerim. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Üstte Atatürk çiçeğim var. Yavaş yavaş artık kırmızıları geçiyor. Burada muhteşem güzellikte bordo. Aslında bordo gibi ama kameramda farklı renk görünüyor. Normalde bordo rengi bu. Bu yandaki de aynı renk. Ama çok güzeller canım takipçilerim. Bakar mısınız güzelliğe? Bakar mısınız teyzeleri? Güzelliğe bakın teyzeleri. Şuna bakın. Muhteşem renk. Bir saksıda iki renk. Çok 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 güzeller. Maşallah size. Bakın. Burada da bodrum papatyalarım. Burada da yine bu renkler var. Altta da ebruliler var. Düz renk olanı var. Ebruli olanı var. Aslında 3 ayrı renk var. Bu böyle bu renk. Bu da böyle. Çok farklı. Güzelliğe bakar mısınız? Çok güzeller. Allah'ım nazarlardan saklasın. Benim bahçemi şenlendirecekler canım takipçilerim. Bayılıyorum bodrum papatyalarına. Gecenin soğuğunu çok seviyorlar. Gündüzünde, güneşinde. Gece soğuğu aldıklarında, gündüzünde, güneşinde muhteşem derecede açıyorlar canım takipçilerim. Ne zaman açmaya başlar bodrum papatyaları? Baharda açmaya başlar. Kış sonu, bahar başında böyle çok güzel çiçekler açarlar. Yazında açarlar. Eğer düzgün bakarsanız sonbahara kadar bodrum papatyaları çiçek açarlar canım takipçilerim. Bizim de papatyalarımızın Bol bol çiçek açmasını hedefliyoruz. İnşallah çok çok güzel olacaklar. Bunlar tabii ki burada rafımda durmuyorlar. Şimdi içeriye aldım sizler görün diye. Normalde bahçemde duracaklar bütün yazın. Bahçemi şenlendirecekler. Allah nasip kısmet ederse bazılarını bahçeye ekeceğiz. Bazılarını da saksılarında bırakırız. Bahçelere de ekebilirsiniz ama bahçeye ektiklerimiz kışı atlatamıyorlar canım takipçilerim. Bodrum papatyası donara dayanıklı değil, ben öyle biliyorum. Tek yıllık bitki olarak yaşamış oluyorlar. Eğer içeride korunaklı bir yerde alırsanız kışı atlatabilirsiniz. Sonbaharda bu sürgünlerinden koparıp ekerseniz baharda size tekrardan böyle güzel bodrum çiçekleri olacaktır canım takipçilerim. Ama şimdi bu mevsimde bunun filizinden koparıp ektiğiniz zaman çok çabuk hani yazak bütün yaz size çiçek açmayabilir ama sonbaharda ektiğiniz sürgünler size böyle çok güzel bodrum papatyaları açacaktır. Yani çiçek rafımda buraya çok yakıştı canım takipçilerim. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Oraya da zaman zaman petunyalar asıyorum. Canım takipçilerim, petunya demişken bakın. Buraya ektim. Çok güzel böyle askıda petunyalarımız var. Bu saksıda daha önce şey vardı, kasımpatı paylaşmıştım. O kasımpatımı daha büyük saksıya ektim. Bu saksım boştaydı. Buna da böyle petunyamı ektim. Çok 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 güzel oldu bu da. Şimdi artık bahar çiçeklerini ekiyoruz. Bazılarını işte kendimiz yetiştiriyoruz. Bazılarını hazır alıyoruz. Çok güzel çiçekler var canım takipçilerim. Tabii sadece o mu? Bakın yerde de normal barış çiçeğimiz var. Ama ben bugün sadece bodrum papatyalarımı göstermek istedim canım takipçilerim. Hatta şöyle bir saksım kenarda kalmış. Onu da yanına alabilirim. Onu da koyduk yanına. İki saksı oldular. Canım takipçilerim, işte bugün böyle bodrum papatyalarımı göstermek istedim sizlere. Dilerseniz saksı değişimi de yapabilirsiniz. Yeni aldığınız çiçeği saksı değişimi yapabilirsiniz ama önce evinize alışması lazım. Size bahçenize alışması lazım. Ne sıklıkla suluyorsunuz ona alışacak. Ondan sonra bir hafta 10 gün sonra saksı değişimi yapabilirsiniz canım takipçilerim. Saksıları biraz böyle mesela şu gördüğünüz gibi saksılarda ise eğer değiştirmenize gerek kalmaz. Bunlar bodrum papatyalarına yeterli düzeyde bir saksılardır.
Ama küçük saksılarda ise o zaman saksı değişimi yapabilirsiniz. Canım takipçilerim, bir de hormon bezi var mı diye çok fazla kontrol etmenize gerek yok. Eğer hani hormon bezi varsa, eğer saksı değiştiriyorsanız hormon bezi varsa kolay çıkarabiliyorsunuz, alabilirsiniz ama illa çıkarmak zorunda değilsiniz. Adı üzerinde hormon bezi çiçeklerinizi besleyen bir bezdir. Zaman içinde zaten bu bez toprakta eriyor canım takipçilerim. Bunu birçok kişi bilmediği için illa hormon bezini çıkarmaya çalışıyorlar ama hormon bezinin illa çıkması gerekmiyor. Çünkü toprakta eriyen bir bezdir. Zaman içinde 5-6 ay içinde veya 4-5 ay içinde zaten bu toprakta eriyecektir ve yok olacaktır canım takipçilerim. En azından patlayıp yırtılacaktır. İlla çıkarmak zorunda değilsiniz. Gece soğuğu seviyorlar. Gündüzün güneşinden çok hoşlanıyorlar. Güneşli bahçeler idealdir. Yarı gölge bahçelerde de yetiştirebilirsiniz. İster saksıda tutarsınız. Dilerseniz ekersiniz canım takipçilerim. Suyunu da toprağımız kurudukça vereceğiz. Şöyle zaten artık şimdiden sonra havalar ısınmaya başlayacak. Güneşte duracağı için bunlar da hemen hemen her gün azar azar sulanmak isteyeceklerdir. Yarı gölge bahçelerde ise 2 gün günde bir de sularsınız. Bodrum papatyaları hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.